Hiç düşündünüz mü? Telefonunuzda yüzlerce, belki binlerce arkadaşınız var. Ama yine de kendinizi inanılmaz yalnız hissediyorsunuz. İşte bugünkü konumuz tam da bu paradoks. Sosyal medya bizi birbirimize bağlıyor mu, yoksa tam tersi bizi daha da mı yalnızlaştırıyor? Hadi gelin bu konunun derinine inelim. Evet, işte o meşhur soru. Hani sürekli çevrim içiyiz ya, parmağımız durmadan ekranı kaydırıyor, bir şeyler paylaşıyoruz, beğeniyoruz. Peki günün sonunda gerçekten bağlı hissediyor muyuz? İşte bu sorunun ardındaki psikolojiyi biraz deşmek istiyorum sizinle. Şimdi bu paradoksu anlamak için en başa dönmemiz lazım. Yani her şeyin başladığı yere. Sosyal medyanın bize ne vaat ettiğini, o ilk başta bizi kendine çeken o sihirli gücün ne olduğunu bir anlamamız gerekiyor. Neden bu kadar çekici geliyor ki bize?
Bakın, bu platformların temelinde çok ama çok insani bir şey var. En temel dürtülerimizden biri, ait olmak. Hani bir gruba dahil olmak, anlaşılmak istersiniz ya, işte sosyal medya bize tam da bunu vaat ediyor. Diyor ki gel, senin gibi düşünen, seninle aynı şeyleri seven milyonlarca insan burada. Yalnız değilsin. Adeta modern zamanın dijital bir kamp ateşi gibi, değil mi?
Ve işin psikolojik sırrı da tam olarak burada devreye giriyor. Düşünün, bir şey paylaşıyorsunuz ve anında beğeniler, yorumlar gelmeye başlıyor. Her like tuşu, her bildirim sesi beynimize minik bir ödül sinyali gönderiyor. Hey, seni gördük, seni onaylıyoruz diyor. Bu his de inanılmaz tatlı geliyor tabii. Ve biz de o hissi tekrar yaşamak için ne yapıyoruz? Geri dönüp o uygulamayı tekrar açıyoruz. Kısır bir döngü gibi.
Peki madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi? Hani bizi bir araya getirmesi gereken bu araç nasıl oluyor da tam tersi bir etki yaratıp bizi daha da yalnızlaştırabiliyor? İşte işin ilginçleştiği yer burası. Gelin bu tezatlığın içine dalalım şimdi.
Ve en kritik noktada sanırım bu. Mesele kaç tane bağlantın olduğu değil, o bağlantıların ne kadar kaliteli olduğu. Yani 1000 tane online arkadaşınız olabilir ama bu zor bir gününüzde omzunuza dokunacak tek bir gerçek dostun yerini tutar mı? Mümkün değil. Çünkü çoğu zaman online'da yaptığımız şey gerçekten bağ kurmak değil, daha çok özenle kurgulanmış bir sahne performansı.
İşte bu durum bizi çok tehlikeli bir psikolojik tuzağa çekiyor. Sosyal karşılaştırma. Yani kendimizi başkalarıyla kıyaslama hastalığı. Düşünsenize, sosyal medya akışınız adeta bir en iyiler vitrini. Herkes en mutlu anını, en güzel tatilini, en büyük başarısını paylaşıyor. Biz de kendi normal, bazen sıkıcı, inişli çıkışlı hayatımızı yaşarken o vitrine bakıp duruyoruz.
Şu söz durumu o kadar güzel özetliyor ki, biz kendi kamera arkamızı başkalarının sahne önüyle karşılaştırıyoruz. Yani biz kendi hayatımızın dağınıklığını, provalarını, hatalarını biliyoruz. Ama başkalarının sadece o parlak ışıklar altındaki alkışlanan final sahnesini görüyoruz. E sonuç? Kaçınılmaz olarak o iç kemiren soru. Benim hayatım neden böyle değil?
Yapılan araştırmalar da aslında çok net bir şey söylüyor. Sosyal medyada geçirdiğimiz zamanın çoğunu ne yaparak harcıyoruz biliyor musunuz? Pasif bir şekilde sadece ekranı aşağı kaydırarak. Yani başkalarının hayatlarını sessiz bir film izler gibi izliyoruz. Birine mesaj atmak, bir sohbete gerçekten katılmak yerine sadece tüketiyoruz, izleyici kalıyoruz. İşte bu pasif tüketim yalnızlık hissini en çok körükleyen şeylerden biri.
Ve bu bizi bir başka ilginç kavrama getiriyor. Performansa dayalı sosyalleşme. Kulağa biraz akademik gelebilir ama aslında çok basit. Samimi bir şekilde kendimiz olmak yerine sürekli bir performans sergileme baskısı hissediyoruz. En zeki, en komik, en başarılı halimizi göstermeye çalışıyoruz. Sanki sürekli bir sahnede görünmez bir jüriye kendimizi beğendirmeye çalışıyor gibiyiz.
Şu karşılaştırma aradaki farkı o kadar net gösteriyor ki, bir yanda ne var? Samimiyet, olduğu gibi olmak, belki biraz kusurlu ama gerçek bir bağ. Diğer yandaysa sürekli bir beğenilme çabası, kurgulanmış bir imaj ve maskeler var. Biri ruhunuzu besliyor, sizi size iyi hissettiriyor, diğeri ise günün sonunda sizi daha da boş ve görülmemiş hissettiriyor.
Peki, tamam. Durum bu. Bu paradoksun tam ortasındayız. Ne yapacağız o zaman? Bu dijital dünyada kaybolmadan nasıl daha bilinçli, daha farkında olabiliriz?
Şimdi hemen şunu söyleyeyim. Amaç sosyal medyayı tamamen hayatımızdan çıkarmak ya da onu bir canavar gibi görmek değil. Hayır. Buradaki sihirli kelime niyet. Yani o telefonun sizi yönetmesine izin vermek yerine direksiyona sizin geçmeniz. Bu güçlü aracı kendi iyiliğimiz için bilinçli bir şekilde kullanmayı öğrenmek. Mesela işte size birkaç pratik adım. Bunlar sayesinde o bilinçsizce parmağı aşağı kaydırma alışkanlığını daha bilinçli bir kullanıma dönüştürebiliriz. Hepsini bir anda yapmak zorunda değilsiniz. Bir tanesiyle bile başlasanız, inanın bana dijital dünya ile ilişkinizde kontrolü tekrar elinize almaya başladığınızı hissedeceksiniz. Bu gerçekten mümkün.
Evet, bugünkü analizimizin sonuna geldik ama asıl yolculuk şimdi sizin için başlıyor. Ben de size şu soruyu bırakarak bitirmek istiyorum. O elinizdeki ekranı sizi daha az değil, gerçekten daha bağlı hissettirecek samimi ilişkiler kurmak için bir araç olarak nasıl kullanabilirsiniz? Unutmayın, bu hiper bağlantılı dünyada kendi dengenizi bulmak tamamen sizin elinizde.